Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Yayın Denizi Pro tyt-1 denemesi geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. Kare şeklindeki bir tablo aşağıdaki gibi 3 farklı renge boyanmıştır. Mavi bölgenin alanı 10/9, yeşil bölgenin alanı 25/36, kırmızı bölgenin alanı 4/9 birim kare olduğuna göre bu tablonun çevresi kaç birimdir diyor. Öncelikle arkadaşlar bu üç bölgenin alanını topladığımız zaman yani 25/36 artı diyoruz 10/9 artı diyoruz. Bir de 4/9'un toplamını alırsak arkadaşlar bunların toplamı 81/36 olur diyoruz. 81/36 nedir? Karenin alanıdır. Ben karenin bir kenar uzunluğuna x dersek o da x'in karesine eşittir diyoruz. Yani x kare 81/36 eşittir. O zaman her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman x ne olur? 81 dışarıya 9 olarak çıkar. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 9 bölü 6'dan sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 2 olur diyoruz. X'i bulduk biz 3 bölü 2. Soru bizden ne istiyor? Tablonun çevresi. Çevre neye eşittir arkadaşlar? 4x'e eşittir diyoruz. Peki 4x nedir? 4 çarpı 3 bölü 2 olur diyoruz. O da 12 bölü 2'den 6'dır diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 32. soru. Şekilde 6 metre boyunda zemine dik ve aralarındaki uzaklık 14 metre olan iki direğin tepesinde birer güvenlik kamerası bulunmaktadır. Soldaki kamera direkle en az 30 derecelik en fazla 60 derecelik açı yapıyormuş. Soldaki kamera direkle 30 derecelik açı yaptığı durumu düşünelim. Bu şekilde burası 30 derece. Burası buradaki açı ne olur? 60 derece olur. Peki 60'ı gören 6 ise 30'u gören ne olur? 6 bölü kök 3 olur. 6 bölü kök 3 oranında arkadaşlar 2 kök 3'e eşittir diyoruz. Yani o zaman buradaki uzunluk 2 kök 3 olur. Direkle 60 derecelik açı yaptığını düşünelim. O zaman bir daha şöyle çizelim. Buradaki açı da 30 derece yani 60 derece oldu. 60 90'dan buradaki açı da 30 derece olur. Burada durum nasıl olur? 30'u gören 6 ise 60'ı gören 6 kök 3 olur diyoruz. Yani o zaman buradaki uzunluk 6 kök 3 olur. Sağdaki kamerada direkle en fazla 45 derecelik açı yapıyormuş. 45 derecelik açı yaptığını düşünelim. Şu şekilde arkadaşlar. Buradaki açı ne? 45 derece. 45 90'dan buradaki açıdan olur 45 olur. Peki şimdi buraya dikkat edersek 45'i gören 6 ise burada da 45'i gören uzunluk arkadaşlar 6 olur. AB uzunluğunu 14 vermişti. Dolayısıyla buradaki uzunluğumuz arkadaşlar 8 olur diyoruz. Peki bizden soruda ne diyor? Buna göre A noktasından B noktasına doğrusal olarak yürüyen Enes'in Aldığı yolun kaç metresi her iki kamera tarafından kaydedilmiştir? Enes'in aldığı yolun arkadaşlar her iki kamera tarafından kaydedildiği bölge buradaki uzunluk oluyor arkadaşlar. Buradaki uzunluk kadar mesafede arkadaşlar her iki kamera izliyor arkadaşlar. Bizden bu uzunluk x dersek x istiyor. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar x ile 8'in toplamı x artı 8 neye eşittir? 6 kök 3'e eşittir demiştik. 8'i diğer tarafa aldığımız zaman x eşittir 6 kök 3 eksi 8 olur diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. 33. soru. Aşağıdaki şekilde verilen garaj kapısı duvara sabitlenmiş bir kol ile kolun dönme açısıyla orantılı olacak biçimde açılmaktadır. Kol bir tam tur dönerse kapı tamamen açılmaktadır. Bu kol 60 derece döndürdüğünde kapı şekil 2'deki gibi bir miktar açılıyor. Şekil 2'deki garaj kapısının görünen kısmının alanı 100 birim kare vermiş. Buranın alanı 100 birim kare. Kaç derecelik kol dönmüş burada arkadaşlar? 60 derecelik kol dönmüş. Buradaki açı arkadaşlar 60 derece dönüyor. Bu kadar kısım kalkıyor. O zaman geriye kaç derecelik açı kalacaktır? 300 derece kalacaktır. Şimdi dikkat edersek 300 dereceye 100 birim kare alan gelirse 60 dereceye ne kadar alan gelir? 20 birim kare alan gelir. 300'e 100. 3'e bölümü 60'a da 3'e bölümü 20 olur. Garaj kapısının toplam alanı arkadaşlar 120 birim karedir. Peki soruda bize diyor ki buna göre kol 240 derece döndürdüğünde kolu 240 derece döndürüyorsa arkadaşlar, yani buradaki açı değeri 240 derece oluyor. Geriye ne kalıyor? 120 derecelik açı değeri kalıyor. Döndürdüğünde kapının görünen kısmının alanı kaç birim kare oluyor? Görünen kısım arkadaşlar buradaki alanı istiyor. Buranın alanı kaç birim kare olur diyoruz. Şimdi dikkat edersek 60 dereceye karşılık alan ne geliyordu? 20 birim kare geliyordu. 120 derecelik açıya karşılık alan ne gelecektir? 40 birim kare alan gelir diyoruz. 60'a 20 ise 120'ye 40 birim kare alan gelir. Cevap D şıkkıdır diyoruz. 34. soru. Bir ayrıt uzunluğu 6 birim olan küpten şekildeki gibi ayrıtları 3 birim, 4 birim ve 5 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir parça kesilip çıkarılıyor. Buna göre kalan cismin yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Öncelikle arkadaşlar başlangıçtaki küpün bir yüzeyin alanı ne olur? 6 çarpı 6'dan 36 birim kare olur. Küpte 6 tane yüzey vardır. 6 çarpı 36'dan küpün yüzey alanı arkadaşlar 216 birim kare olur. Peki bu küpten şekildeki gibi ayrıtları 3, 4, 5 birim olan bir prizma çıkarmış. Bu durumda alan nasıl değişir peki? Şimdi dikkat edersek arkadaşlar üst taraftan bir alan çıktı. Buradaki alan çıktı ama altta da yeni bir alan oluşuyor. Üstte alt birbirini dengeler arkadaşlar.
Peki ön taraftan bu sefer bakalım. Ön taraftan bir alan çıkıyor arkadaşlar. Dikkat edersek buradan ön tarafta bir alan çıkıyor. Arkada ne oluşuyor? Arkada yeni bir alan oluşuyor burada arkadaşlar. Burada da önle arka birbirini dengeleyecektir. Yani değişiklik söz konusu olmayacaktır. Ama arkadaşlar iç kısma baktığımız zaman burada içeride dikkat edelim bir dikdörtgen oluşuyor yan duvarda arkadaşlar. O da 4 çarpı 5'ten buradaki dikdörtgen alanı 20 birim kare buradan artıyor. Aynı şekilde buradan da arkadaşlar 20 birim kare artacaktır. 20 artı 20'den de arkadaşlar alan 40 birim kare artar. 216 idi. 40 birim kare artarsa kalan cismin yüzey alanı 256 birim karedir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 35. soru. Aşağıdaki mavi renkli küpün içerisine kırmızı renkli bir dikdörtgenler prizması her ikisinin 3 ayrıtı çakışacak biçimde yerleştirilmiştir. AB 4, CD 6, EF 5 santim ve dikdörtgenler prizmasının hacmi 120 cm küp vermiş. Öncelikle arkadaşlar bu prizmanın arkadaşlar buradaki bir ayrıtı uzunluğuna x dersek küpün bir ayrıtı x artı 5 oluyor. Burada da küpün bir ayrıtı x artı 5 olacaktır. 4 var. O zaman buraya ne kadar arkadaşlar? X artı 1 kalır. Aynı şekilde buradaki ayrıt da x artı 5 olacaktır. 6 var. O zaman buradaki ayrıt da x eksi 1 olur. Şimdi prizmanın ayrıt uzunluklarına bakarsak taban ayrıtları x'e x eksi 1, yükseklikte x artı 1'dir. Soruda bize hacmi vermiş, 120 vermiş. Hacim eşittir diyoruz. Taban alanı yani x çarpı x eksi 1 diyoruz. Çarpı yükseklikte arkadaşlar x artı 1 diyoruz. Bunların çarpımı 120 eşit. Burada arkadaşlar biz x'e hangi değeri yazarsak sağlayacaktır. Burada x eşittir 5 değerini yazarsak 5 değerini yazalım. Burası 4 olur. 5 değerini yazalım. Burası 6 olur. 5 çarpı 4 20'dir. 6 ile çarparsak 120'yi veriyor. Dolayısıyla x 5'tir diyoruz. Soruda bize küpün bir ayrıt uzunluğunu istiyor. X'e 5 değerini yazarsak küpün bir ayrıt uzunluğu arkadaşlar 10 santim olacaktır diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 36. soru. Bir deltoidin alanı köşegen uzunlukların çarpımının yarısı olarak hesaplanır diyor. Bir deltoidi oluşturan eş üçgenlerin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık 6 birim iken diyor. Öncelikle bir deltoid çiziyoruz arkadaşlar. Deltoid nedir? İki tane ikizkenar üçgeninden oluşuyordu. Kenarlar kendi arasında eşit. Aynı şekilde bu kenarlar da kendi arasında nedir? Eşittir. Soruda ne diyor? Bu deltoidi oluşturan eş üçgenlerin diyor. Yani biz buradan şöyle bir köşegen çizdiğimiz zaman ne oldu? Bu iki üçgen eş üçgenler oldu. Eş üçgenlerin ağırlık merkezleri arası uzaklık 6 birimdir diyor. Öncelikle bu üçgenin ağırlık merkezini çizmek için ne yapıyoruz? Kenarortay şöyle çiziyoruz. Kenarortay arkadaşlar tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Aynı şekilde bu üçgenin de kenarortay şöyle çizelim.
Burada da tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Bu üçgenin ağırlık merkezi burası G1 noktası olsun. Bu üçgenin de ağırlık merkezi burası G2 noktası olsun. Ve burada 1'e 2 oranı vardır. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı K ise köşeye olan uzaklığı 2K oluyordu arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edersek bu ağırlık merkezleri arası uzaklığı soruda bize 6 birim vermiş arkadaşlar. Burası ne? 6 birim. Burada bir temel benzerlik arkadaşlar çizebiliriz. Şöyle çizdiğimiz zaman dikkat edelim. Burada K'nın 3K'ya oranı yani 1'in 3'e oranı neye eşittir diyoruz. Buradaki ağırlık merkezleri arası uzaklık 6 bölü köşegen uzunluk x dersek köşegen uzunluk buradan x ne olur? 6 çarpı 3'ten 18 olur arkadaşlar. Dolayısıyla bir deltoidin bu köşegen uzunluğunu bulduk arkadaşlar. 18 bulduk. Şimdi ikinci durumda arkadaşlar deltoidi oluşturan ikizkenar üçgenlerin ağırlık merkezleri arası uzaklık da 8 birim vermiş. Deltoidi oluşturan ikizkenar üçgenler. Biz bu sefer bu köşegeni çizdiğimiz zaman arkadaşlar iki tane ikizkenar üçgenden oluşuyordu. Bunlar eşit. Bunlar da eşittir. İki tane ikizkenar üçgenimiz var. Bu iki ikizkenar üçgenin ağırlık merkezleri arası uzaklığı diyor. Biz bu köşegeni de çizersek arkadaşlar buradan da şöyle köşegen çizelim. Şimdi bu yukarıdaki üçgenin ağırlık merkezi burası olsun. G1 noktası. Aşağıdaki üçgenin ağırlık merkezi burası olsun. G2 noktası. Ağırlık merkezin kenara olan uzaklığı A ise köşeye olan uzaklık 2A'ydı. Aynı şekilde bu üçgen içinde ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı B ise köşeye olan uzaklığı 2B idi. A artı B'yi burada arkadaşlar kaç vermiş? 8 vermiş. Ağırlık merkezleri arası uzaklık 8. A artı B 8 ise toplam köşegen uzunluk arkadaşlar 3A artı 3B'den oluşuyor. O zaman bu köşegen uzunluk kaç olur? 3 çarpı 8'ten 24 olur. Dikkat edelim. Bu köşegen uzunluğunu bulduk 24. Diğer köşegen uzunluğunu da demin bulmuştuk 18. Deltoidin alanını istiyor. Alan arkadaşlar neye eşittir? Köşegenler çarpımı bölü 2'dir. Bir köşegen 18 çarpı diğer köşegen 24 bölü 2. O da arkadaşlar 216 birim karedir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 37. soru. ABCDE düzgün beşgen ve ABKF karedir diyor. ABKF karesinin F köşesi EL doğru parçası üzerinde olup ELD açısı alfa derecedir diyor. Buna göre alfa kaç derecedir diyor. Öncelikle arkadaşlar düzgün beşgen vermiş. Düzgün beşgende tüm kenarlar nedir? Birbirine eşittir. Bu şekilde tüm kenarların eşit olduğunu gösterdik. Ve düzgün beşgende iç açı kaç derecedir? 108 derecedir. Burası 108 olacak. Burası da aynı şekilde 108 derecedir diyoruz. Şimdi ABKF karedir diyor. Karede arkadaşlar bir iç açı kaç derecedir? 90 derece, köşe diktir. 90 derece. Bunlar da nedir? 90 derece. Şimdi dikkat edersek toplam açı 108'ti. Burası 90 ise buraya ne kalır?
18 derece kalır ve karede de tüm kenarlar eşit olduğundan AB uzunluğuyla da AF uzunluğu eşit oldu. Şimdi buraya baktığım zaman tepe açısı 18 derece olan bir ikizkenar üçgen var. 180'den 18'i çıkarttığım zaman geriye 162 derece kalır. 162 de burada 2'ye bölünecektir. 81, 81 diye 2'ye bölünmüş oldu. Buradaki iç açı da 108'ti. 81 ise 108 olması için buraya ne kalır? 27 derece kalır diyoruz. 108 artı 27'nin toplamı, 108 ile 27'nin toplamını alırsak arkadaşlar 135 derecedir diyoruz. İkisinin toplamı 135. O zaman üçgenin iç açılar toplamı 180 olması için alfa açısı 45 derecedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 38. soru. Aşağıda aralarındaki uzaklık x birim olan paralel iki çelik telden birine dik üçgen biçimindeki bir bayrak birer kenarlar tel ile çakışık olarak 3 farklı şekilde asılmıştır. Eş bayrakların uç noktalarının diğer tele uzaklıkları sırasıyla 18, 13 ve 21 birim olduğuna göre iki tel arasındaki x uzaklığı kaç birimdir diyor. Öncelikle arkadaşlar biz buradaki yüksekliğe arkadaşlar A dersek x uzunluğu neye eşit oluyor? A artı 21'e eşit oluyor. O zaman burası da A artı 21 olacaktır. 13 var. O zaman buradaki uzunluğumuz arkadaşlar A artı 8 olması lazım. A artı 8, 13 daha A artı 21'i veriyor. Aynı şekilde buradaki uzunluk da A artı 21 olması lazım. 18 var. O zaman buradaki uzunluğumuz da A artı 3 olur diyoruz. Biz dik üçgenimizi bu şekilde çizelim arkadaşlar. Şimdi dik üçgenimizin kısa kenarı A artı 3 yazalım. Kısa kenar A artı 3. Uzun kenarı A artı 8. Uzun dik kenar A artı 8 yazdık. 90 dereceden çizilen yükseklik de A vermiş. Şimdi buraya baktığımız zaman A artı 3, A artı 8. Dik kenarlar arasında 5 artış var arkadaşlar. Hangi özel üçgende kenarlar arasında 5 artış vardı dediğimiz zaman 15, 20, 25 özel üçgende kenarlar 5'er 5'er artıyor. Burasını 15, burası 20. O zaman burası ne olur? 25 olur. Peki A artı 3 15 ise A kaç olması lazım? 12 olması lazım. A'ya da buraya da 12 yazarsak gerçekten arkadaşlar bu üçgeni sağlıyor. Neden? Çünkü Öklit bağıntısına göre yükseklikle tabanın çarpımı 12 ile 25'in çarpımı dik kenarların çarpımını vermesi lazımdı. Dik kenarlarda 20 ile 15'in çarpımını veriyor mu? Evet, bu eşitlik sağlıyor arkadaşlar. O zaman demek ki A dediğimiz ifade 12'dir.
Peki A'ya biz 12 değerini yazarsa x kaç oldu? A 12 artı 21'in toplamından 33 birimdir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 39. soru. Aşağıda BAC açısı 105 derece olan ABC üçgeni şeklinde özdeş karton parçalarından bir tanesi gösterilmiştir. Kartonların B köşeleri çakıştırıp kenarlar arasında boşluk olmayacak ve kartonlar üst üste gelmeyecek biçimde düz bir zemin üzerine aşağıdaki gibi dizilmiştir diyor. Şimdi biz buradaki B açısını arkadaşlar Y dersek, o zaman buradaki B açısı da aynı şekilde Y, buradaki B açısı da Y, buradaki açılar da aynı şekilde B açısı Y, Y olacaktır diyoruz. Şimdi ABC arkadaşlar doğrusal olduğu için arkadaşlar ne oldu? Burası 4Y dediğimiz ifade doğru açıdan 180 derecedir diyoruz. 4Y 180 ise Y kaç olur? 180 bölü 4'ten 45 derece olur diyoruz. Şimdi Y'ye biz 45 derece yazdık. 45, 105 toplamı 150 oldu. O zaman üçgen iç açılar toplamı 180 olması için 150 ise x açısı 30 derece olur diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 40. soru. AC çelik teli üzerindeki B noktasına tutturulmuş BD ve BE çubukları B noktası etrafında her iki yöne dönebilmektedir. BD ve BE çubukları ABD 55 ve CBE 30 derece olacak şekilde konumlandırılmıştır. Buna göre BD çubuğu ok yönünde 72 derece. Şimdi biz BD çubuğunu ok yönünde arkadaşlar 72 derece şu şekilde döndürelim. Buraya gelecekti. D noktası arkadaşlar dönerek buraya gelir. Burası D üstü olacak. Ve buradaki açı kaç derece dönüyor? 72 derece dönüyor. Şimdi doğru açı 180 dereceydi. 72 artı 55 artı 30'un toplamını alırsak arkadaşlar burası 7 olur. 7 5 toplamı 12, 3 daha 15 arkadaşlar 157 derece olur. 180 olması için buradaki açı kaç derece olması lazım? 23 derece olur diyoruz. Daha sonra arkadaşlar BE çubuğu ok yönünde 44 derece dönüyor. BE çubuğunu da biz ok yönünde 44 derece bu şekilde döndürelim. Bu şekilde gelecektir. E noktası nereye geliyor bu sefer? Buraya E2 üstü noktasına geliyor. Kaç derece dönüyor? Toplam 44 derece dönüyor arkadaşlar. Buradaki açı 23'tü. O zaman buraya ne kalır? 21 derecelik açı kalır diyoruz. 21 artı 23 44'ü veriyor. Soruda bize ne diyor? Çubuklar arasındaki küçük açı kaç derecedir? Çubuklar arasındaki bu küçük açı buradaki açı oluyor arkadaşlar. Bu iki çubuk arasındaki açı 21 derecedir. Cevap B şıkkıdır diyoruz.